Of, yine yine sıkıcı bir gün. Selam.
Selam.
Bu okulda seni yeni görüyorum.
Evet, ailemin bazı sorunlarından dolayı bu kasabaya yeni taşınmak zorunda.
Okulumuza hoş geldin.
Hoş buldum.
Aa, benim derse gitmem gerek.
Benim de ders etmem gerekiyor.
Aa, aynı sınıftayız.
Evet, aynı sınıftaymışız.
Beraber oturalım mı?
Tabii ki.
İsmin ne?
Roza, seninki?
Benim de Logan. Taşı tanıştığımıza memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Logan.
Hoca gelmeyecek galiba. Kantinde bir şeyler yemeye ne dersin?
Tabii ki.
Ne gibi nedenlerden dolayı buraya taşınmak zorunda kaldınız?
Ailelerimin işi dolayından buraya taşınmak.
Hmm, anladım. Siz okulda yenisiniz. Yemeğinizi ben size ısmarlamak istiyorum.
Tabii ki te- çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim Logan.
Benim fazla arkadaşım olmadı. Kabalık ettiysem özür dilerim.
Bence kibardınız. Teşekkür ederim. Ben sizinle arkadaş olmak isterim. Tek mi yaşıyorsun?
Evet, insanlarla pek anlaşamam.
Kıyamam, ben senin arkadaşın.
Zi- zil çaldı, e, derse geç kalmayalım.
Evet, hocam bekletmeyin.
O zaman ne deriz biz? Dört tane elma varken İngilizce nasıl söyleriz? One, two,
Of, okul çok çabuk bitti.
Evet, gerçekten de öyle.
Daha sonra görüşürüz, değil mi?
Tabii ki de görüşürüz.
Senleyken zaman akıp gidiyor. Çok eğlendim.
Evet, ben de çok